Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Black Friday indirimi birçok mağazada, Zara gibi mağazalarda tek bir günde bitti. Ama Mango 4 günlük bir sürede indirimi devam ettiriyor. Yani 29 Kasım Pazartesi günü sona eriyor. Ben de normalde aslında yeni bir mağaza turu çekmeyi düşünmüyordum. Zaten birçoğunu kombinleyerek sizinle paylaşmıştım. İsterseniz önden ona bir bakın. Çünkü bu videoda genelde deneyerek göstermeyeceğim. Zaten birçoğunu giydiğim için. İndirimli fiyatları etiketleriyle bir görün diye şöyle size çok hızlıca aceleyle yapılmış bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz ve indirimlerde gerçekten ihtiyacınız olan en azından büyük parçalara alabilirsiniz diye umuyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Ay, bunu videomu çektikten sonra görmüştüm ve denemeyi çok istemiştim. Çok güzel bir deri mont. Biraz böyle kısa crop bir parça. Bu da şu anda indirimde. Kodunu da şimdi paylaşıyorum. Gerçekten çok güzel bir parça. Şöyle kodunu paylaşayım. Bu montun geçen sene yine Mango indiriminden ben koyu kahvesini almıştım. Bu diğer yüzü böyle peluş olanı. Normalde içinin rengi aslında bu tarafı da kullanılıyor. Böyle çok açık bir suni süet. Ben hatta oversize dursun diye şey almıştım. Large beden almıştım ama bu seferki kalıplarda large aşırı büyük geldi. Ama yine de daha büyük dursun isterseniz. Ben normalde XS giyen bir insan olarak medium denedim. Medium'un duruşu bu şekilde. Ama yine de çok oversize oldu mesela. Ama çok güzel bir parça. İki yüzünü de kullanabiliyorsunuz dediğim gibi. Bir de bu yün blazer'ı hatırlarsanız böyle bir jeanle kombinlemiştim. Gerçekten çok güzel ve kalın ama oversize bir kalıp. O yüzden ya kendi bedeninize ya da bir beden küçük alabilirsiniz. Hani çok emanet gibi durmasın diye. Ama dokusu falan o kadar güzel ki rengi. Ve bu süet western çizmeler de şu anda indirimde. Onların indirimli fiyatını göremedim ama şu anda bütün ürünler neredeyse indirimde zaten. Bir kodlarıyla kontrol etmek gerekir. Bu da indirimde diyebiliyorum. Eğer daha önceki videolarında giymediysem onları mümkün olduğunca giymeye çalışıyorum. Bunu bir mont gibi düşünmeyin. Bu da çift yüzlü aslında. Bu tarafı yine böyle nubuk gibi. Bu çok ince, böyle gömlekle mont arasında bir şey. Onu düşünerek alın. İnce yani, böyle bir kışı geçirebileceğiniz bir mont tarzında değil. Bayağı oversize. Bu da çiftli bedenlerde satılıyor. Small ve X small arasını aldım ben. Bu da şu anda indirimde. İç rengini şöyle göstereyim. İçinin rengi de gerçekten çok çok güzel. İçinin rengini daha detaylı göstereyim. Sanki videoda belli olmadı. Böyle hafif parlak gibi. Gerçekten çok güzel.
Ay bu monta bayılıyordum sezonda ama burada maalesef bedeni kalmamış. Aslında bu tam benim bedenim. XS ama yani çok düdük gibi oldu. Mesela şunda da bir medium falan almak isterdim. Bunun kalıbı zaten çok küçük. Hani siz de almak istiyorsanız onu göz önünde bulundurun. Bayağı bir dar çünkü şu anda hani kazakla bile epey bir kastı. Şöyle içinin tüyü falan çok çok güzel, peluşu inanılmaz güzel. Bu tabii çift taraflı giyilmiyor. Sadece üstü. Ay çok güzel bu. Bunun iç etiketini çekeceğim çünkü normal etiketi kopmuş. Üstünü falan da şöyle göstereyim. Ay bayağı aşk yaşıyorum <laughs> yalnız. Çok güzel ama bu. Bulursanız bunu kaçırmayın. Diğer favorim de bu. Bunda da X large'ı kalmış. Ama bence X large'ı X small almaktansa bence X large çok daha iyi. Bunun içinin peluşu siyah. Böyle çok güzel. Bunu da beğeniyorum. Böyle düz kesim gelmesi falan çok iyi. 200 lira kadar bir indirim var bunda. Hani bakmak isterseniz biliyorsunuz her sezon şey olan, trend olan bir parça bu. Şu beğendiğim yün kazak ve böyle üzeri mumlanmış gibi barber montlar falan maalesef indirime girmemiş. Ama onun haricinde birçok ürün şu anda indirimde. Ay bu da benim en sevdiğim favori montlarımdan bir tanesiydi. O kadar güzel ki böyle hışır hışır çok tatlı bir şey. Yumuş yumuş. Bu arada bunu XS geçti elime, öyle denedim ama bayağı güzel bence. Zaten tam beden alınabilirmiş. Kolları falan gayet iyi. Çok güzel bir parça. Ve sezonda beğendiğim kazak da indirime girmiş. Bedenleri de var. Bu arada ben Steve's Nişantaşı'ndayım. Steve's AVM'nin içindeki. Bunu gerçekten çok beğeniyordum ve çizgili kazak aşığı olduğum için hemen tabii ki bunu kapacağım. Şöyle kodunu da sizinle paylaşayım. Ben size hep böyle diyorum zaten, indirimde bu tarz böyle süet botları kapın. Sezon geçişlerinde çok işinize yarıyor falan diye. Şimdilik kapmayın, bekleyin. <laughs> Yılbaşından sonraki indirim daha yüksek oluyor. Şu an 100 lira bir indirim var ama %70'e kadar düştüğünde bile kalıyor bu tarz botlar. O zaman alın. <laughs> Böyle de bir YouTuber'ım işte ben. Aa, ne güzel çizgi. Aa, ben bunu da giymiştim. Evet, bakalım bu ne kadar olmuş. 40 lira düşmüş. Zaten fiyatı uygundu. Bu da çok ince böyle bir sweatshirt gibi. Her şeyin içine güzel oluyor. Blazer'larla, deri pantolonlarla vesaire çok yakışıyor bence. Hatta size gösterdiğimi değil, bunu bekleyin. Bunun burnu ve kalıbı daha güzel. Topuk boyu da daha iyi. Daha şık duruyor. Ama bu şu anda indirimde değil ama bir sonraki indirimde net girer. O yüzden bunu bekleyin. Bu çok daha güzel. Çünkü o biraz daha yumuşak ve bunun burnu falan daha sert. Daha böyle çabuk kırılmaz, deforme olmaz.
Şöyle bir tane de kırmızı yünlü çizgili bir kazak buldum. Böyle kolları vatkalı değil ama şöyle balon kol gibi geldiği için daha hacimli duruyor. Yumuşaklığı falan o kadar güzel ki şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 299 olmuş. Ay bunu da giymiştim montlar videomda. Gerçekten çok güzel bir parça bu da. Bunu da hemen şöyle paylaşayım. Mesela güzel 200 lira bir indirim olmuş ama çok tatlı. Aşırı beğendiğim bir parça bu da. Ay peki bu kürk indirimde değil, yeni gelmiş. O kadar güzel ki resmen olay. <laughs> Ay çok beğendim. Rengi, yumuşaklığı o kadar güzel ki. Ay çok güzel. Bu arada bu üzerimdeki XS. Bunun da kodunu paylaşayım. Belki bir sonraki indirime girerse kapmalık tam. Ay çok beğendim. Aşırı güzel. Şu çizgili kazağı da aslında çok çok beğeniyorum. Örgüsü falan çok çok güzel ama şurada saçma sapan bir yakası var. O yüzden de beğenmediğim için almak istemiyorum. Ama belki siz beğenirsiniz ya da içine falan sokulabilir mesela. <laughs> Öyle daha güzel olur bence. Ama çok güzel bir parça. Çizgili kazağın bir de böyle hırkası da varmış. Çok uzun ama bu kaç beden? A, XS. Bayağı oversize ve uzun. Bilmiyorum ister misiniz? Şöyle paylaşayım. Taytların falan üstünde bence güzel durabilir. Güzel bir parça bu da. Ama ben kazağını almayı tercih uygun gördüm. Bu yazılı logolu olanı da denemiştim. Böyle yakası şeyli, düğmeli. Biraz daha kalın bir sweatshirt şeklinde bu. Diğeri daha inceydi o çizgili diğer gösterdiğim sweatshirt gibiydi. Bu da çok güzel bence fiyatı. Aa, çok tatlış. Evet, size az önce gösterdiğim kazağın bir de böyle süeteri var. Çok ufak böyle bir vatkası var. Örgüsü falan o kadar güzel ki. Gömleklerin üstünde falan çok tatlı olur bence. Şöyle kodunu paylaşayım. Gerçekten güzel bir örgüsü var. Bir de biliyorsunuz bunu da çok beğeniyordum. Bu aşırı güzel bir blazer. Böyle kumaşı falan çok çok kaliteli dokusu. Bunda şu anda 200 liralık bir indirim var. Bence alınabilir şu anda. Gerçekten kalıbı çok iyi. Evet, yine denediğim çok tatlı yumuşacık olan Teddy'nin kısası bu arada yine. Yalnız bunun zaten fiyatı 799'du diye hatırlıyorum ben denediğimde. O yüzden bir kontrol de etmek lazım aslında. Bir önceki fiyatlarla. Zam gelip tekrardan indirime mi sokuyorlar yoksa? <laughs> Onun bir de böyle çok güzel kırmızısı da var. O da güzelmiş. Şu omuz detaylı böyle vatkalı bu kazağı da çok çok beğendim böyle. Biraz kaşındıracak gibi gözüküyor ama çok güzel bir görüntüsü var. Bunun bir de süeteri de var. Mesela bu bayağı güzel bir indirime girmiş. Yine videomda giyip gösterdiğim crop bu balıkçıyı zaten çok beğenmiştim. Aşırı yumuşak ve çok tatlı. Rengi falan çok güzel. O da şu anda indirimde. Şöyle fiyatını paylaşayım.
Bu kırçıllı oversize kaban da çok güzel gözüküyor. Hatta videoda daha açık gözüküyor ama renkleri çok çok güzel. Bakın bir sürü bedeninde var. 300 lira bir indirimi var şu anda. Gayet güzel. Ay bu çantayı çok beğeniyordum ve çok güzel bir kapitone görünümlü bir çanta, siyah beyaz. Her kombine de uyar bence bu. Hemen fiyat etiketini bulabilirsem. Şu renklerine çok bayıldığım minnoş çantalar da indirimde şu anda. 199 liraya düşmüş. Bence gayet güzel bir fiyat. Deri blazerler bu sezon çok trend biliyorsunuz. Aslında birkaç sezondur trend. Bunlar da şu anda indirimde. Bence güzel bir 300 lira bir indirim olmuş. Mesela bazı ürünlerde fazla indirim var. Bazılarında sadece 100 liralık bir indirim var ama eğer böyle bir parça istiyorsanız buna bence bakın. Çok ince de böyle bir vatkası da var. Bu beğendiğim kapitone montların hem renkleri hem de bedenleri de böyle var. Şu anda 100 lira bir indirim olmuş ama yine şöyle paylaşayım. Gerçekten üstte duruşu çok güzel. Bence şu bölüm en kıymetli bölüm. Çünkü bu paltoları sizinle detaylı paylaşmıştım içeriklerine kadar. Yün paltolar ve gerçekten ihtiyacınız varsa bence bunlara bakın. Bir sürü rengi var. Özellikle şu haki rengine bayılıyorum. Kalıplar oversize zaten. Bence bunlara bir bakın videomda üzerimde nasıl durduğuna. Şu bol kesim deri pantolonlar. Özellikle benim pantolonumdan sonra çok fazla soruyordunuz. Bence bunlara da bakın. Hani %40'ı bulmasa da bir 100 liralık falan bir indirim var. Böyle farklı renkleri de var. Bordosu falan. Şu kırçıllı kabanı da beğenmiştim ben. Ama şu anda etiketli fiyatını göremiyorum ama her üründe var. Bu arada şu krokodil görünümlü deri pantolonu kesinlikle aldım ben. Bunu hemen böyle koluma taktım. Şu anda 299 lira, 34 beden aldım. Şöyle deneyeceğim. Mesela şöyle çek desenli blazerlar falan istiyorsanız buna da bakabilirsiniz. Yani belli parçalarda çok az bir indirim var ama daha büyük parçalarda daha güzel bir indirim yapılmış. Ama bu mesela çok güzel. Mavi jean'in veya lacivert jeanlerin falan üzerinde çok güzel olur. Öyle kombinleyebilirsiniz. Ay şu triko tuluma bayıldım. Gerçekten o kadar güzel ki. Bence şu düğmeleri değiştirilirse daha güzel olur. Şöyle kodunu paylaşayım. Ay çok güzel bir rengi var. Pantolonu bir dakika daha detaylı göstereceğim. Daha bol kesim şöyle geliyor. Beline de mesela kendinden böyle bir kemeri var ama bunun yerine böyle bir kahverengi deri kemer takarsanız çok daha güzel olur. Çok beğendim gerçekten. Bu bilici çizmeleri de şu anda indirime girmiş. Bunları denemiştim. Çok güzel duruyor ayakta. Bence böyle düz bir bot istiyorsanız çizme, buna da bakabilirsiniz. Bence bunda güzel bir indirim var. Alınabilir mesela şu anda eğer ihtiyacınız varsa. Ay kamerada çok güzel durmuyor ama bence elde o kadar tatlı ki örgüsü falan. Şöyle kodunu paylaşacağım. Çok güzel bir kazak bu da.
Şöyle incili çok güzel bir bej renkte hafif böyle içinizi gösterecek olan çok güzel bir kazak da gösteriyorum. Trikoların da fiyatlarını vereyim çünkü bu sezon en çok benden trikoları istemiştiniz. Çok tatlışmış bu. Mesela şöyle bir Gucci benzeri <laughs> bir triko pantolon var. Aslında bunun düz rengi, hardal rengi daha güzel bence ama bir tanesini şöyle bir kodunu göstereyim. Hadi bunu da göstereceğim. Gerçekten bunun rengi çok güzel. Mesela böyle normal bir pantolonla rahat edemiyorsanız bunları böyle palazzo pantolon gibi giyin çıkın. Çok güzel. Yine şu kanvas pantolonu da denemiştim. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bileklerini böyle kıstırdığınızda daha büzgülü dar paça yapabiliyordunuz veya böyle düz bırakabiliyordunuz. Gerçekten kalıbı çok çok güzel. Bak o zaman 32'si yoktu, şimdi var. Burada da böyle daha hani oversize, ne uzun ne kısa kapitone, deri görünümlü, mumlu böyle montlar da şu an indirimde. Bu ince tabanlı babetler de şu anda indirimde. Şöyle gösteriyorum. Bir de benim şu beğendiğim loaferlar vardı, süet. Bir ton daha koyu renk olsa kesin alırdım bunu da. Çok açık bir renk açıkçası ama her şeye de çok rahat kullanabilirsiniz bence. Yine de ben de listeme aldım. <laughs> Mesela yine bu da ya Mango'da herhalde bütün parçalar neredeyse iki taraflı kullanılabiliyor. Bu tarafı peluş, içte böyle haki kapitone mont olarak bence çok da güzel bir parça. Şu da gayet iyi bir indirime girmiş aslında. Çok güzel bir modeli var. Jeanlerin de bazıları girmiş, bazıları girmemiş. Mesela işte kış için kullanabileceğiniz çok güzel böyle lacivertler falan var. Bunlar straight jean olarak geçiyor. Şöyle 199 liraya düşmüş. Mesela şunun rengi de çok güzel. Aslında ben şu açık mavi olanı daha çok beğenmiştim. Kalıbı falan çok güzel. Ama maalesef bu indirime girmemiş. Şu anda sezon fiyatı 329 lira. Belki etiket basmayı da unutmuş da olabilirler. Yine de siz bir kontrol edin. Şeyden. Rengi çok güzel çünkü. Bir de gösterdiğim montun daha uzun boyu da var. Ama bence çok kaba duruyor abi. Hafif de şöyle kapşonu var gibi de yok gibi de değişikmiş. <laughs> İlginç bir şeymiş. Şöyle göstereyim. Bu da yine böyle çift yüzlü kullanabiliyorsunuz. Size çok beğendiğim antresit, klasik bir etek göstereceğim. O kadar güzel bir rengi var ki üstüne çekin mesela şöyle balıkçı yaka ince bir triko. Böyle çok güzel kullanırsınız ve kısa hatta blazerlarla, crop blazerlarla falan çok rahat giyersiniz. Ayakkabı mesela makosenler olur veya Mango'da bulamadım. Kalmamış galiba. O favori benim çizmelerim vardı ince topuklu. Onlarla falan nefis giyilir. Çok beğendim bunu. Bir de onun şöyle çok güzel bir aynı renkte şeyini göstereceğim. Pantolonunu göstereceğim.
Bakın böyle. Bunu mesela spor ayakkabılarla o kadar rahat kullanırsınız ki sweatshirtlerin altında bile çok güzel duruyor. Rengi çok beğendim. Çok çok güzel bir pantolon. Mesela o da şu anda çok güzel bir rakama inmiş. Eğer kumaş pantolonları seviyorsanız bunlara bir bakın. Rengi, kumaşı çok çok iyi. Mesela şu postallar da çok güzel. Böyle paylaşayım. Ay, çok hoşuma gitti bu. Tabanı falan inanılmaz iyi. Evet, bizim ketler de indirimde. 200 lira bir indirimi var. Şöyle. Çok güzel crop bir hırka da göstereceğim size. Mesela böyle kumaş pantolonların, eteklerin, deri parçaların her şeyin üzerine çok rahat giyebilirsiniz. Biraz vücuda oturan bir tarzı var. Bence çok güzel. Ama polyester bir iple örülmüş. O yüzden çok kullanışlı değil ama böyle bir arada giyilebilir yani. Beğendiğim makosenler indirime girmemiş ama bunlar <laughs> girmiş. Bunları da o kadar beğenmedim ki. O kadar beğenmedim yani. Tamam, masküleni severim de bu bayağı çirkin. Ah, bu monta da bayıldım. Bunun bej rengi de var. Onu da göstereceğim size. Böyle ikili bedende satılıyor. Ben bunu XS'le small denedim. Gözüme çok oversize gelmişti ama o kadar da değilmiş. Böyle deri görünümlü dediğim gibi gayet güzel ve çok yumuşak. Çok tatlı, böyle dolgulu. Bayağı böyle puffer montlardan. Çok çok güzel. Onun bir de aynı zamanda şöyle kırık beyaz bej rengi de var. O da çok güzel gözüküyor. Şöyle. Güneş gözlükleri de indirimdeymiş. Böyle maskeyle ne kadar güzel oldum bilmiyorum ama onlar da şu anda 109 liraya düşmüş. Normalde ne kadar acaba bilmiyorum ama böyle. Model olarak şeyin gözlükleri de çok güzel Mango'nun. Bana biraz küçük geldi ama bu gözlüğün de modelini çok beğendim. Bayağı güzelmiş bu. Ay, maskeyle de hiç anlaşılmıyor ki ya. Aa, bakın bu güzelmiş. Hafif böyle gözlerinizi de gösteriyor. Çok tatlı. Ben bir de bunları çok beğeniyordum. Bunlar da girmiş indirime. Şu anda 110 lira fiyatı var. Böyle makyaj çantası falan olarak kullanabilirsiniz. Ya da böyle günlük de mesela kullanılır. Çok güzel rengi falan. Çok hoşuma gitti. Bir de şunları göstereceğim. Şöyle polyester, Prada görünümlü. <laughs> Şöyle yağmur suyu falan asla geçirmez. Şöyle bir, valla sapı bayağı uydurukmuş. Onu hiç beğenmedim ama şöyle küçük bir çanta. Ben bir de Mango'nun gerçekten hem çantalarını hem kemerlerini falan aksesuarlarını çok seviyorum. Onlar da şu anda indirimde. Mesela şöyle bir kahve deri kemer mutlaka alınmalı bence. Herkesin gardırobunda olmalı. Hem de geniş enli. Derisi falan çok güzel. Şu an 129 lira. Ama mesela şunlar falan çok aşırı orijinal parçalar bence şöyle.
Çok değişik. Bunlar hep böyle 129 liraya falan düşmüş. Mesela siyah klasik bir kemer mutlaka alın. Mesela şunun tokası falan çok güzel ama böyle krokodil olmasını çok sevmedim. Bunlar falan hep şu anda 160 liradan 130 liraya düşmüş. Mesela şunu kullanmıştım bir videomda. Bu da çok güzel bir parça. Ah, şunun tokası falan çok tatlı. Çok güzel bunlar da. Mesela şu. Özellikle elbiselerin üzerinde bu kadar yumuşak mesela deri kemerler çok güzel oluyor biliyorsunuz. Ben her şeyin üstüne kullanıyorum. Kabanların üstüne de elbiselerin üzerine de ayrı bir hava katıyor. Düşürdüm ama alacağım şimdi. O da 160 liraya düşmüş. Renkleri çok güzel. Şöyle şallar da var. Bunlar da şu anda indirimde. Mesela şunun kahvesi falan o kadar güzel ki veya bunun grisi çok hoş. Mesela onlar da şu anda 110 lira. Bir de burada böyle ekoselileri buldum. Onlar da çok güzel gözüküyor. Onların da hemen fiyatını şöyle paylaşayım. Sanırım şimdiye kadar çektiğim en hızlı video olabilir. En hızlı alışverişim de olabilir. Hemen böyle videonun sonuna yetiştireyim diye aldıklarımı da sizinle paylaştım. Zaten alacağım dediğim ürünler bu ikisiydi. Bu ikisini de aldım. Zaten çizgilileri çok seviyorum. Bu kazağı da beğeniyordum sezonda. Aslında kabanlara ihtiyacım yok. O yüzden almadım. Siz de mutlaka sadece ihtiyacınız olan veya işte gerçekten indirime güzel bir indirim varsa alın. Bence bunlar çok iyi bir fiyata inmişti. Şu krokodil desenli deri pantolonu aldım. Bunu bu arada 34 beden tercih ettim ama 32 olsa daha güzel olurmuş. Biraz şöyle bol geliyor bileklere kadar. Üzerimdeki kazağı da small beden denedim. Rengi gerçekten çok güzel. Hatta şöyle biraz üzerine bırakayım. Şöyle bunun bu arada XS'si de var ama ben biraz daha bol dursun istedim. Hem arasındaki çizgilerde böyle çok cırtlak beyaza yakın değil, daha böyle kahveye yakın bir beji var. O yüzden çok hoşuma gitti. Umarım siz de ihtiyacınız olan güzel bir parçayı bu indirimde yakalayabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmayın 29 Kasım'da indirimler sona eriyor. Her mağazadaki ürün de farklı. İsterseniz online'a daha dikkatli bakın. Dediğim gibi bir önceki videomu mutlaka bir izleyin. Orada çok daha fazla ürün göstermiştim. Onlara da bir bakın, kodlarıyla falan bir kontrol edin ihtiyacınız olanlara. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve aldıklarınızı da benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Onları da yorumlarınızla bekliyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.